Herkese selamlar dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü ligdeyiz. Destemiz bu şekilde, o zaman hadi ilk maça geçelim. Win-win geldi karşıya. Potato Chipken. Bakalım ne kullanıyor diyecekken aniden barbarlarını çıkardı. Umarım çok erkenden yakalayabiliriz. Eğer süt adam gibi deste oynamıyorsa. Çünkü barbarlar benim Pekka'm ve koç binicime ağır anti. Şu anda erkenden elinden çıkarması gerçekten işime geliyor. Şöyle bir yandan sol tarafı savunsun, bir yandan... Abi ciddi misin? Uf, tamam. Tamam, adamın önü açıldı. Çok güzel. Umarım böyle tam tutabilecek doğru bir kart yoktur. Bravo dedi. İyi oyundu. Evet, aynen düşündüğüm gibi oldu. Çok erkenden yakaladık. beş iksirlik kartlarınızı, özellikle de atak kartı olmayan kartlarınızı erkenden çıkarmayın. Eğer böyle iki üç iksir değilse. Gidip de arkadan Valkür basmayın veya burada olduğu gibi barbarlar basmayın. Desteğinize bağlı olarak tabii ki. Oynamaya devam edecek mi diye düşünüyorum ama muhtemelen etmez gibi geliyor. Benim destem ondan daha ağır olduğu için ilk hamleyi yapmayacağım ama atalım ya, arkadan korumalar basalım. Elimizde bir koz var şu anda, Pekka'mız. He, sanırım adam oynamayacak. Ne olur ne olmaz ben gene sağ tarafa saldıracağım. Çünkü böyle insanlar genellikle direkt çıkıyormuş gibi yapıyorlar fakat sonrasında saldırıyorlar. Diyecekken evet, rakibimiz oyunu saldı. O zaman ben sizi direkt ikinci oyuna aktarıyorum. Evet, ikinci maça geçtik. Eliminat... Ne? Eliminateu. Bu nasıl bir isim ya? Elonent D J T. Çok garip bir ismi var yani, anlamadım şu anda nereli olduğunu. Çok hızlı ataklar yapıyor. O toksik desteği oynuyor muhtemelen. Ah, keşke vurdurmadan atabilseydim o korumaları. Tamam, sana hiçbir şey yapmayacağım bundan sonra. Bu arkadaş bizi döngüye almaya çalışıyor. Döngüye girmeyelim. Şimdi ağır bir atak yapacağız. Umarım böyle güçlü madenci gibi bir kart yoktur da düzgün bir şekilde atak yapabiliriz. Tamam, çok güzel. Burada ağır hasar çıkartacağız. Muhtemelen sağdan saldırmaya devam edecek. Sol tutmayacaktır. Evet. Aynen düşündüğüm gibi. Bu desteği kullanmayı bildiğini sanmıyorum. Sırf kartları yüksek diye aldı bence. Şöyle arkadan basalım, zaten görecektir. Çok güzel. Sadece bir tanesi vurdu. He, ama arkadaşım şimdi sen eşeklik yapıyorsun. Sen niye eşeklik yapıyorsun?
Gene muhtemelen aynı vuracak. Hatta uzaktan bassak daha mı iyi olurdu diye düşünüyorum ama. Neyse ya, zaten biz sol tarafı dört yüze kadar indirmiştik. Şimdi sağ taraftan vuruyoruz. İşimize geliyor. Sol taraftan başka bir şey basar mısın? Bastı aynen. Çok güzel. Büyük bombası patlamasın diye attı onu. Büyük bombası at, patlasa sıkıntı olabilirdi. Tamam. Bu oyunu iyi devam ettirdik. O anki soğukkanlılığı korumamız işimize yaradı. Solda korumalar varken... Yok ya, soldan çıkarmak zorundayım. Ana kuleye tabii ki saldıramam. O da böyle darlamaya devam edecek her seferinde. Şu oklarımızı çıkartalım. Önüne Valkyrie atacak onu öldürmesin diye. Aa, hiçbir şey atmadı. Garip. Hadi kardeşim. Çok güzel. Vallahi darma duman ettiler. O kuleyi de bıraktım ama hiç umurumda değildi zaten. Haydi kardeşim. Alma o kuleyi. Çok kötü aldı o kuleyi ya. Şimdi bizim o kuleyi alabilmemiz lazım. Tamam. Haydi. Hayır. Hayır. Şey basmayı düşünüyor muhtemelen şu anda. Uygun bir zamanını yakalayıp izin vermememiz lazım. Şöyle tutabiliriz aslında ama. Hayır. Bir şeyler basmaya daha devam edecek misin sen? Ya kardeşim. Aha, iki can. Çok güzel bu arada. Tamam. Çok güzel. İki canla kazandık. Abi çok korkmuştum var ya kaybedeceğiz diye. Ana kulemizin iki canı kaldı sadece ya. Çok çekişmeli maçtı. Adam da iyi oynadı öyle. Ani bir boss bandit beklemiyordum ben de. Gerçekten çok stresli maçtı. Neyse hadi üçüncü maçımıza geçelim. Evet, Muhammed geldi karşımıza. İran, İran, İran. Yani söylemekten aslında biraz çekiniyorum ama bu İranlar gerçekten fazla barzo. Çok kötü desteler, yanlış kart attık.
Neyse, durumu lehimize çevirmeye çalışalım. Güzel. İyi ki başımıza bir sıkıntı çıkarmadı o yanlış kart atmamız. Şöyle yapalım. Böyle yapmak zorundayım çünkü aksi takdirde gerçekten çok fazla vuracaktı. Bir tane daha vurma. Tamam, güzel. Onu kesecektir artık. Kesemedi ya, ciddi misin? Önüne bir şey gelecek mi? Gelmeyecekse şöyle atalım. O hasarı olabildiğince kapatmaya çalışıyorum. Elimde evrimli yavru ejder varken balonla çok sağlıklı bir şekilde vuramaz. Önden oduncu gelebilir şu anda. Elimde elim saydıysa eğer. Gelmedi, tamam. Bundan sonra Pekka'm döndü zaten. Gene minyonlar elektro yaparak vurdurtmayabilirdim ama hava kartlarımızı çıkarmamız lazım. Minyonlar her zaman elimizde olacak. Ya beklemek benim işime gelir aslında. Bak bu sefer doğru kartı atıyorum. O kadar da değil şimdi. Tamam. O onu gönderdi. Biz de şöyle küçükten bir yavru ejder evrimi bırakalım. Arkasından da minyonlar. Oklarını harcasın diye. Sonra da korumalar basalım. Çok güzel. Bir şey değil mi? Buradan yakalayabilir miyiz acaba? Evet, çok güzel bir şekilde yakaladık. O oklar hilesi işimize yaradı gerçekten. Evet, güzel. İyi oyundu. Bundan sonra köprüden çıkmaya çalışabilir. Onu engellemek için şöyle bir Pekka'mızı tutalım burada. Direkt oduncu balon yapacak muhtemelen diyecekken. Soldan mı hata geliyorsun? Gel elimiz bulunsun. Aynen. Şöyle yapalım. Sonra minyonları atalım. Sonra elektro. Sadece bir tane vuracak. Güzel. Bundan sonra sağ tarafa saldırabilirim. Eğer sağ tarafı salmazsa... Tamam. Güzel. Şimdi o arkaya gidecek. Evet. Tam bu maçı yendik ya. Eğer aynı bir hata gelmezse. Şöyle tutalım. Oduncu basarsa diye. iki, bir ve iyi oyunu diyelim. Bu da son maçımız olsun arkadaşlar. Bir tık uzun bir video olacak. dört maç attık. Ee, P S alan bir arkadaşımız bu. Baua Herman. Garip isimler. Nasıl ya? Mezar taşına şey mi aldın? Bu nasıl bir deste ya?
Altından bir şey çıkacak muhtemelen ama. İksir golemi falan oynamıyordur umarım. İksir golemi gibi bir şey istemiyorum şu anda. Ha, bu desteğiyle iyi savunamaz mıyız? Yani aslında savunabiliriz ama tercih meselesi. Şu arkadan bırakalım. Şu anda elimizde elektro ruh olduğunu bilmiyor. Öfkemizi biliyor ama erkenden basarsa sıkıntı olmaz yani. Erkenden basacak. Hayır, sonradan basacak. Hiç basmamayı tercih etti. Tamam, oraya dikti o şeyini. Hayda kardeşim, yavru ejder sen ne yapıyorsun? Yavru ejder sattı ya. Şu an böyle basit bir atak çıkartabilir miyiz acaba? Minyonların canı birken. Hadi. Bir tane bile olsa tamam. O bir minyon vuruşu bizi öne geçirdi şu anda. Gayet iyi. Gene arkadan mı atak başlatacak yoksa? Hala atak kartını göstermedi bu arada. Umarım golem veya iksir golemi değildir. Gerçi golem olabilir. Bu deste... <laughs> Gerçekten mi? Destede Pekka var ama golem sağlıklı savunulamıyor. Arkadaki kartları toparlayamıyorsun çünkü. Pekka'yı çok hızlı eritiyor. Bir de bu adamın elektrik evrimli elektro ejderi var. Onu da savunamıyorsun. Şöyle sağdan bırakalım biz. Doğru kartları da. Tamam, iyi bir şekilde e, atağa kalkamadı yaptığımız hareketten dolayı. Gayet iyi. Şimdi kardeşim sağ taraftan saldıralım. Soldan çok hasar yiyeceğiz ya. Yemek zorundayız. Şöyle bir atağa kalkalım. Umarım golem falan basar. Çok güzel. Hayır, nereye gidiyorsun? Yavru ejder niye satıyorsun ya? Haydi kardeşim. Ciddi misin? Ya. Bravo diyor. Evet, dördüncü videoyu, pardon dördüncü maçımızı maalesef kapatarak bıraktık.
Video bu kadardı arkadaşlar.
Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. O zaman her gün saat on dokuz sıfır sıfırda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.